Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir şey oynamaya devam ediyoruz. Hala oynamaya devam ediyoruz. 7. bölümdeyiz arkadaşlar. Evet. Brainrot çalma oyununa devam ediyoruz sizlerle birlikte. En son o Frigo Camelo. Bufu Fardelo. En son sizlerle dün video çekmiştik. Yani herkes unutmuş olabilir. Ama Los Tralaleritos. Bu arada ben şöyle bir şey aldım bu arada arkadaşlar. Bakın göstereceğim size şimdi. Yani bakın su doldurdum şuna, tamam mı? Yani içinde böyle yumurta var. <clears throat> Diyorlar ki yani içinden dinozor çıkacak. Keşke Los Tralaleritos çıksa. Ama şu an suyun içinde bir şey olmuyor. Yani. Umarım Los Tralaleritos geçmemiştir. Çünkü bir bakalım. Belki geçmiştir. Sü, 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 sü. <gasps> Ballerina Cappuccino geçmiş. Ama biz ona meraklı değiliz. Didididit L O S T R A L Totos. Videonun başlığına gene Los Tralaleritos yazmam. Yazmadım zaten. <clears throat> Öylesine oynuyoruz. Bu arada hatırlarsanız ben de böyle bir <clears throat> oha, şu kadar para topluyorum. 178 milyonum oldu arada. Yani bu sefer reklam çıkmadı bu. Ha, çıktı. Şu an hiç kimse hala çıkmıyor. Yani keşke bir, yani tamam illa Los Tralaleritos olmasa da ama iyi biri çıksa. Yani baksanıza. Hep saçma saçma şeyler çıkıyor. Oğlum bakın. Nubini Pizzanini çıksın diyorum. Yok.
Ama Los Tralalitos deyince o da yok. Yani bu oyunun amacı bizi kızdırmak. Oyun oynamak değil aslında bence. Ya bilmem, bazılarına iyi gelebiliyor olabilir ama o Cocofanto Elefanto'yu satsak mı diye düşünüyorum ben. <gasps> Şef Kabakadabra. Seni almam ama. Tabii iyisin ama almam ben seni. Ben iyi birisini bekliyorum. Aslında o cin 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 dun da çıksın diye isterdim ama yok. Oh my god. Selam. Geri döndüm. Neredeyim? Neredeydim diye sormayın. Buradaydım. Sadece video durdurdum. <laughs> Los Tralalitos. Ulan az önce reklam gösterdin sen bana. Oğlum nasıl bir reklamcısın ya? Yakında reklam sayar olacak bilgisayar var ha. Reklam reklam reklam. Ye ye ye. Öyle reklama dönüşecekler. Team Cheese. Cheese. Binni Pizzanini. Oğlum Team Cheese bile daha iyi Binni Pizzanini'den ha. O şimpanzini. Seni istemiyorum. Ha ha ha. Oha. Cappuccino Assassino. Eskiden çok popüler olan bir cappuccino'ydu. Ama şimdi değil artık. Şimdi artık ben başka bir şey arıyorum. L ile başlayan bir brainrot. Los Tralitos. Tun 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 sahur. Şunu diyeceğim. Her zaman yani biliyorsunuz her zaman bu oyunu oynuyorum yani. Ama şunu fark ettim. Bu oyunu bayağı herkes beğeniyor. Çünkü oha oha. Çünkü bir gün önce attığım videoda 450 mine izleyici var. Eskiden öyle at olmuyordu işte. Özellikle uzun videolara.
Biraz reklam izleyeceğiz. Yani demek ki bu oyunu bayağı beğenmişsiniz. Ya da ben artık popüler olmaya başladım. Ama bilmiyorum. Ama sanırım popüler olmaya başladım. O reklam. Adam adamı öldürüyor. Şüpheli. Los Tralalitos, Los Tralalitos. Oğlum hiç kimse çıkmıyor ya. Ben bu oyunu bir daha oynamam yani. Yok şimdi size diyorum zaten. Eğer iyi biri çıkarsa yani belki şöyle bir şey yaparız. Şimdi dün biraz oynadım. <clears throat> Bana hala biri çıkmadı. Ama bugün oynayacağım. Yani <clears throat> dün çok azıcık oynadım. Hiçbiri çıkmadı. Zaten yorulmuştum. Ama bugün sırf oynayacağım yani. Los Tralalitos ya da iyi birisi çıkana kadar. Tamam mı? İyi biri çıkana kadar oynayacağım ben. Cocofanto. Hoppa. Oha Glorbo. Oha. Oha. Şimpanzini. Seni alacağım. Sana lazım. Diamond ama vardı bende değil mi? Varmış. Bende goat yoktu çünkü değil mi? Goat şimpanzini yoktu bende, evet. Ama artık var. Frigo Camelo seni de satacağım. Seni de satacağım. Seni satmayacağım. <clears throat> Bir tane Frigo Camelo, ay Frigo Camelo diyorum. Bir tane Brainrot Good ile Goat Orangutini Anasasini. <clears throat> Adam bir saniyede 2.1K veriyor oğlum. Yani 2000 TL. 2000 lira. Keşke 2000 mil, yani keşke 2 milyon verse daha iyi olurdu. Ama bu böyle olmuyor işte. O böyle olmuyor maalesef. Keşke olsa. Arkadaşlar benim yumurtam bir şeye dönüşmedi hala. Ama böyle duruyor. Dönüşür umarım. <clears throat> Şunu da fark ettim bu arada arkadaşlar. Dün 21 dakikalık bir videoda 10 izleyici. Ben valla şaşırdım ha. Dün baktım yani, zannettim hiç izlemezsiniz yani, 21 dakika çok çünkü yani. O kadar uzun izlemiyorsunuz diye zannettim ama onu da izliyormuşsunuz. Yani demek istiyorum ki yani teşekkürler size. Çünkü eskiden öyle izlemiyordunuz. Eskiden hiç izlemiyordunuz videomu. Ama şimdi artık izliyorsunuz. Ne değiştiyse anlamadım artık ama teşekkürler yani. Çünkü ben her zaman çok izleyici istiyorum. Ve sizin sayenizde oldu. Oo, şimpanzi. Neredeydin lan sen? Sonunda seni buldum işte. <laughs> O şimpanzini yoktu değil mi bende? Yoktu. Reklam var ama. Lan. O şimpanzini balonunu. He. He şimdi. <clears throat> Evet, Gold War'da çok az kaldı ama gene de bayağı çok kalmış gibi gözüküyor bana. <laughs> Evet arkadaşlar, video sona ermek üzere. Son kez bu arkadaşlarımızdan para toplayalım. Şimpanzini ile orangutini'yi satalım. Bunu da satsam yok, bu kalsın, bu iyi. Ama canım istedi, ne yapayım yani, satmak istiyorum. Bitti. Evet, hiç kimsem yok. Ama arkadaşlar şimdi biraz daha oynayacağım için bende çok brain rot olacak. Şimdi yok diye bakmayın, olacak yakında. Neyse arkadaşlar, video sona erdi. Herkese bye bye ve bye bye. Bardaktan hala hiçbir şey çıkmadı ama akşam çıkar diye düşünüyorum. Bilmem. Neyse. Bye bye.